Babasını geçti. Evet, gidiyor. Kaleye doğru gidiyor. Vurdu ve gol oldu. Tamam. Şimdi Yusuf topu başlattı. Güneş Doğu çok iyi bir futbolcu olacak. Geleceğin büyük bir futbolcusu olacak. Topu her türlü alıyor babasından. Evet. Evet. Şimdi tekrardan top Güneş Doğu'ya geçti. Kaleye doğru gidiyor. Kaleye doğru gidiyor ve herkesi çalım delisi etti. Ama hemen ceza sahasının içinde topu kaybetti. E, ceza sahasının içinde topu kaybetti ama Yusuf topu fazla ayağında tutamadı ama şu an geri aldı. Evet. Evet, şu an Yusuf gidiyor. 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 <laughs> Yusuf tekrardan topu kaybetti. Güneş Doğu hakem düdüğüyle maç başladı. Evet, Güneş Doğu ile Yusuf karşı karşıya geldi. Güneş Doğu topu götürüyor. Kaleye doğru gitti. Vurdu. Vurdu. Yusuf kaptı topu. Yusuf bir çalım atmaya denedi ama Güneş Doğu bacağının arasından geçti. Yusuf'un ilerliyor Yusuf. Yusuf hemen Güneş Doğu'nun peşinde. Peşinden gidiyor ama buraya geldi. Evet. Evet, tekrardan geldi. Kaleye gidiyor Güneş Doğu. Güneş Doğu kaleye giderken Yusuf'a topu kaptırdı. Yusuf bir türlü o alandan çıkartamıyor. Evet. Tekrar Yusuf Güneş Doğu'ya topu kaptırdı. Evet, Güneş Doğu. El var, el var. Hayır. Hadi başlat. Evet, Güneş Doğu topu tekrardan oyuna soktu. Güneş Doğu ilerliyor. İlerliyor. <laughs> Evet. Annesinin yardımıyla Güneş Doğu topu kaybetti. Top şu an tekrar Güneş Doğu'da. Güneş Doğu vurdu ve gol oldu. Oh. Bir daha mı? Hadi. Evet. Güneş Doğu tekrardan kaleci vuruşuyla maça başlandı. Topu kaptırdı. Top şu an Yusuf'ta. Güneş Doğu'da. Topu Yusuf'tan aldı. Yusuf tekrardan bir ayak attı ama topu alamadı maalesef. Şu an top Yusuf'ta. Yusuf, Yusuf yeni Güneş Doğu'ya kaptırdı. Evet. Evet. Gidiyoruz. Top kaçtı. Top yaramazlık yapıyor. Yaramaz top. Hadi. Güneş Doğu kaleye doğru.